Anıl hoş geldin.
Hoş bulduk.
İşte finaldesin.
Buradayım. <laughs>
Evet, e, neler söylemek istiyorsun? Güzel bir sezon geçti senin için de.
Evet, gerçekten hayatım değişti benim. Çok çok iyi yönden, çok güzel insanlar tanıdım. Size de çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de ben geçen sefer hadise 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 demişim. Ama hiç Ebru Hanım'ı şey yapmamışım. Ben onu çok seviyorum. Benim için çok güzel şeyler yaptı. Yani buraya kadar da Ebru Gündeş beni getirdi. Sonuçta Ebru Gündeş. Çok büyük bir alkış.
Anıl, biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Bu seneki programımızın e, güzel renklerinden biri oldun. E, ileride inşallah yine görüşürüz.
İnşallah.
Bundan sonraki müzik kariyerinde başarılar diliyoruz ve seni alkışlarla uğurluyoruz.